Pazar günü ormanda gezi yapalım beraber.
Merhaba Umut.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün ne yaptınız? Kamp mı yaptınız siz?
Evet.
Ormanlarda yürüyüş yapıyorsunuz ha?
Evet.
Hadi bakalım. Git de biz de senin peşinden gelelim bakalım nereye götürüyorsun bizi.
Arabaya.
Arabaya mı?
Evet.
Araba nerede?
Ta yukarıda.
Hmm. Ahmet Umut buralar çok güzelmiş ya. Sen buraları nasıl buldun böyle?
Ama bir yukarıda.
Allah Allah. Buraya köprü yapmışlar. Mini minnacık köprü.
Ama şurası kırılmış.
Kırılmış mı?
Evet bunları da var, bunları da. Bak. Bak seni görüyor musun? Bak. Bak.
Evet.
Bak. Bu da var. Ben kırağımı aldım diyor. Ha elim hiçbir şey değil. Çamur ya.
Hadi bakalım.
Çamur. Ben bunları gıra gıra gidiyorum. Elimde bu var arkadaşlar.
Ne o?
Şu.
Hmm.
Ben bunu dollayacağım. Burada eee eee kurtların yeri. En kötü bu. Ama ben burayı kazacağım şimdi. Hayır bu kardeş. Senin ağzını. Burası ne güzel söyleyeyim arkadaşlar. Şunu kıracağım. Şunu tutsana. Şunu tut. Pencereni al.
Tabii efendim ne demek?
Ben ters. Tersi miydi? Şunu tut.
Ama eline vuracaksın hadi bırak.
Tut tut.
Onu bırak bırak hadi gidelim hadi. Arabamız çok yukarıda hadi.
Ah.
Akşam olursa kurtlar bizi yer bak.
Koş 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 koş. Koş abim koş. Koş böyle. Ya.
Ahmet Umut.
Şuradan gösteriyor.
Ormanlar güzel mi?
Bak. Burayı gösteriyor.
Tamam. Bakayım.
Bak. Baba bu işaret mi böyle gösteriyor?
Vay. Sen pusula bakmayı da biliyorsun. Allah Allah.
Evet. İşte. Bakalım. Ben bunu bakalım bakalım. Şimdi solu gösteriyor. Şu oh, düz diyor. Düz gösteriyor. Tam böyle. Heh. Koş koş koş. Burada. Koş. Tamam. Koş abi.
Evet düştük. Tabi araba burada. Aha araba burada. Gördün mü? Araba ben size demiştim araba geliyor. Allah ne güzel arkadaşlar. Şurada ben kurt gördüm. Nerede? O ne lan? Uy.
Ahmet Umut. Annem yok.
Annem yok.
Sen niye arkana bakmadan geldin? Annemi almayı unutmuşum.
Anne.
Annem orada kaldı.
Anne. Annem.
Orada kaldı anne.
Anne gelsene.
Unutmuşsun arkana hiç bakmamışsın.
Ya şaka yapıyor ya bu. Anne sen şaka yapıyorsun gel.
Şaka yapmıyor. Gerçekten unuttuk.
Sen mi? Ya anne gelsene.
Unuttuk anneyi orada.
Yoksa vugi vugi mi yedi anneyi?
Hayır.
Kim yedi? Kurtlar mı yedi o zaman?
Hı hı.
Ne oldu ya?
Anne neye bakıyorsun şu an? Aha yürümeye başladı.
Bıraktın oğlum.
Ben sana diyorum. Hayır. Ben buna bakıyorum anne. Bak. Haritayı görüyor musun? Buna bakıyorum. Sol gösteriyor ya.
O pusula oğlum.
Bu değil.
Pusula pusula.
Bak.
Orada böğürtlen vardı.
Şöyle şöyle gidiyor.
Hadi. Arkadaşlarına söylemek arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı?
Arabayı abone unutmayın. Like'ları unutmayın. Görüşürüz.